Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Seyit ve bugün sizlerle beraber Don't Whack Your Teacher oynuyoruz arkadaşlar. Birçoğunuz biliyorsunuz da zaten. Ne Enes Batur olsun. İşte ne bileyim. Ya baya baya kişi çekti işte. Ben de çekeyim dedim. İndirdim. Baktım çoğu oyun ücretsiz olmuş. Yani Terraria bile ücretsiz olmuş. Bir anda böyle şaşırdım ama bilmiyorum yani Terraria da ücretsiz olmuş. İndirirsiniz. Ve şimdi bakıyoruz. Evet. Hocam. Oh yeah. Oh yeah. Oy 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 oy. Adam zehirlendi. Ölüyor. Ölüyor adam, ölüyor. Çocuğa bak lan. Ana. Ana çocuk manyak çıktı. Evet, çantam. Aa, teşekkür ederim. <laughs> Oha. Ana. Adam çocuk manyak oğlum. Çocuk insan değil. Makas. Ana. Oğlum bizim Türkiye'de böyle çocuk yoktur lan. Ah, kitap. Oha, oha. Yuh. Yuh. Ezdi, ezdi, çocuk mahvetti. Oha. Allah yardım etsin hoca beyler. Ha, bal kavanozu, bal sinek kavanozu gibi bir şey. Oha. Ana. Evet. Ahmet geliyor, vuruş ve süper bir gol. Ha. O hoca çok hızlı manyak lan. Evet, sopa. Sopayı aldık. Oh yeah yeah. Oha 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 oha. Oha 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 oha. Yuh. İşsiz çocuk, işsiz. Oh my god. Çocuk öldürdü lan hocayı. Aha, kalemi.
Oha. Oha. Sok kanka, sok çıkar, sok çıkar, sok çıkar, sok çıkar. Sok çıkar. Öldü lan, öldü öldü, yeter. Ölüye vurulur mu oğlum ya? Ne kadar canı psikopatsın ya. Ölü adama vuruyor ya. Şemsiye. O şemsiyemi indir diyor. Ana. <laughs> ZX'de. Başka var. Oha. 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 Hocayı öldürmedi lan. Bence hoca ölmez yani. Aa, yine şemsiyeyi seçtik ya. Hı-hı. Abi bu arada soracağım. Bu adam yani oyun yaparken amacı neydi bu adamın? Çok merak ediyorum. Evet, fiş. Oha. Oha. Oha, çocuğa bak. Ana. İşsiz çocuk. Ağzım bak. Aha. Oha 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 oha. Oo. Döv kanka. Vur, vurmalı. Vurmalı hacı, vurmalı. Vur vur. Aynen. Şöyle. Ha, görüşürüz hocam. Allah'a emanet olun hocam. Evet. Aa, hocam yardım edin. Çok acıyor. Ye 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 ye. Kıllı Murat. Kıllı Murat vurdu. Kıllı. O yak kanka, yak yak yak. Evet. Kıllı Murat vurdu. Ha, bir tane kaldı beyler. Bir tane kaldı da başka ne var ki? Allah Allah.
O zaman bulamadık arkadaşlar. Neyse. Bir dakika. Aa, bulduk. Oh yeah. Of. Of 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 of, kırdı kırdı kırdı. Oha. İnsan değil bu oğlum. İşsiz lan. Evet arkadaşlar, 13'ünü de tamamladık. Aynen, gördüğünüz gibi bitti arkadaşlar. Birazını koyalım mobizeni. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır. Like ve yorum atmayı unutmayın ve hoşça kalın.